Yani. Çorum'da metfun efendim Çelebi Gazi Hazretleri'nin türbesinin içinde yatar Hacı Salih Efendi. Hacı Salih Efendi. Onu Çorum'da Eşkıya Salih diye bilirler. Eşkıya Salih. İşte eşkıyalık yapıyorlar. Şeyh Efendi de Hacı Mustafa Efendi şeydi. Yok, Bayburt, Bayburt değil de Şiranlı. Salih Efendi, Hacı Salih Efendi sonradan da Eşkıya Salih. Mustafa Efendi Nakşi meşayihi. Büyük meşayih, Allah şefaatine eylesin. Ama canım bunların da büyük küçüğü var mı? <laughs> Neyse Allah bilir onu. Dervişi de geliyor. O zaman işte vesayet de yok. Biraz yere yapıldık. Eşkıyalar çeviriyor. Ha varmış altlarında millet. Eşkıyalar alıyor bunu elinden. Neler varsa alıyorlar. Don gömlek bırakıyorlar ikisinde. Dervişiyle Şeyh Efendi'yi. Tabii eski donlar uzun paçası düğmeli falan. Tesettürlü. Oğlum senin adın ne diyor? Başlarına. Salih'e, Salih. Eşkıya reisi. <clears throat> Ne yapacağım baba? Hayır merak ettim de diyor. Diyor oğlum bakayım. Salih diyor. Fesubhanallah. Fesubhanallah. Niye baba öyle diyorsun? <laughs> Salihler de böyle hal olmaz oğlum. Sen yanlışlık mı yapıyorsun? Yapmıyorum. Salihler böyle olmaz. Derken nazarını vuruyor. Öyle nazar ediyor ki iksir azamdır nutku Allah yeni nazar daha kimya ederler.
Salih'te böyle hal olmaz. Bir yanlışlık olur. Neyse baba işine gitti. Yani. Neyse uzaklaşıyorlar. Uzaklaşınca içine bir ateş giriyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin gelen ateşten. Peygamber Efendimiz'i öldürmeye gidiyoruz da. He. Hani o giren ateş yok mu? Allah cümleyi ihsan etsin. Bir ateş sarıyor. Perişan. Diyor ki topluyor ailesini. Şimdiye kadar aldığım terkiyi size veriyorum. Ben vazgeçtim. Yalnız şu ihtiyardan, yanındakinden aldığımız eşyayı geri verelim. Reis sen bilirsin diyorlar. Zımba yiyor çünkü. <laughs> Bağırıyorum ya. <coughs> Dur baba dur. Oğlum başka neyimiz var? Salih alacak. Baba dur hele bir dakika. Bak eşyalarını getirdim. Teslim edeceğiz size. Bir şartım var. Neymiş oğlum Salih şartın? Ben evlatlığa kabul edersen diyor Allah. Ya. Ben <laughs> ağlayarak ben evlatlığa kabul edersen. Ettim ulan hadi diyor, ettim. Zaten ettim de bundan geldim. <laughs> Taktık ancak çünkü. İşte yıknalarda hakiki ayarlar. Eşkıya Salih. Sorun artık. Cenab-ı Hazretleri'nin türbesinin içinde kabrisinde. Hacı Salih Efendi oluyor. Hacca gidiyor. <laughs> Meşayihler. Nakşi meşayih.